Üç tane köpeğin saldırısına uğradım. Köpeklerin tekbirlerini almadılar. Of e, şey Hastigos köyü, Aşağı Kışlacık Hastigos köyünde e, üç tane köpek. Biri e, Şeref Ayaz'ın, Mustafa Ayaz'ın pitbull. Çok tehlikeli. İkisi Alman kurtu Dursunali Ayaz'ın. Beni yolun üzerine paramparça ettiler. Etlerim yollardan onlar kendileri topladılar. Köpekler onların olduğunu o zaman kanıtladılar. Oradan sonra yalancı şahitler tuttular. Ee, Recep Ayazoğlu kendi eniştesi, e, Erdal Ayazoğlu e, torunu, bizim de akrabamız ama onları tuttular, beni ezdiler. Ben hakkımı istiyorum. Ben ihtiyacımı göremiyorum. Benim sinirlerimle oynadılar. Ben devamlı hastanelereyim, psikoloji, psikoloji tedavi görüyorum. Ama beynim hiçbir şeyi unutmuyor. Ben orada yarım saat köpeklerle, uç köpekle paramparça olmuş bir insanım. Yaşamam bile bir mucizedir. Tekirdağ Büyükşehir Hastanesi doktorlar beni teskin ediyorlar. Benim e, elimin fotoğrafları da vardır. Doktorlar onları gördüler, bakamıyorlar. Ben ne hale gelmişim, ben ne yaşamışım, bunun tarifi yoktur. Ama benim insanlarım yalancı şahitlerle benim karşıma çıkıyorlar. Benim hakkımı e, müdafaa etmiyorlar. Bana sahip çıkmadılar. kırk gün hastanede yattım, geldiler. Hiçbir maddi manevi bir şey yapmadılar. Biz bekledik. Ne zaman e, şikayetçi olduysam o zaman yalancı şahitler üç tane beş tane avukat tutaylar. Bu adalet değildir. Ben başbakanıma sesimi duyurmak istiyorum.
Cumhurbaşkanı.
Ben ondan, Cumhurbaşkanımdan yardım istiyorum. Benim e, yüz, e, bin dokuz yüz altmış sigorta iş günüm var. Emekli bile olamadım. Ben e, rızkıma gidiyordum. Ben çalışan bir insan idim. Evime rızık götürüyordum. Benim eşim de yüzde altmış engellidir. Benim e, benim maddi manevi, benim çöküntüye yaşıyorum. Kimse beni bilmiyor. Ben sular akmasa affedersin tuvalet, banyo ihtiyacımı göremem. Bana biri hizmet edecek ömür boyu. Böyle bir imkanlarım da yok. Benim beynim kolumun kaybolduğunu kabullenemiyor. Sabaha kadar ben o köpeklerle uğraşıyorum. Benim uykum yok. Dört senedir yaşadığım acıyı olmadı duyuramadım. Sayın Cumhurbaşkanım, benim sesimi duy, bana yardımcı ol. Yalan diyenlerden davacıyım. Uzun uzun kaya doğrusunu sifte dedi ama onu da kafaya aldılar, ona da yalan dedirttiler. Ben Allah, Allah'a havale ediyorum yalan diyenleri. Onlardan dünyada da ahirette de.
Davacıyım. Davacıyım. Benim durumum ortadadır. Bir yalan demedim. Yaşadığım olaylar bunlardılar. Ee, onlar yalanlarla şerefi beraat ettirdiler. Uşağını, e, uşağa yalancı şahitler tuttular. Ama ben bunları kabul edemiyorum. Benim hayatım bitmiş, sonmuş. Allah aşkına. Sayın Cumhurbaşkanım buna el atsın. Benim zorum, çok zorum var. Benim çok ağrım var. Ben uyku uyumuyorum. Benim eşim yüzde altmış engellidir. Ben ona hizmet ettim, edemiyorum. Biz bakıma muhtaç insanık. Bizim sinirlerimiz evimize ateş düştü. Yandım, duman oldum. Allah aşkına. Allah aşkına elinden gelen gerçeğe doğruyu desin. Senin vücudunun kartı yandı. Senin yaşadığın olay çok acı, çok ağır. Bütün hastalıklarımı şeye götürdü yani. Ee, bu kolum böyle olması, bütün vücudum daha tutmuyor, tutmuyor. Sinirlerimde. Sinir uçlarım tamam. Ben yol, yol yürüyemiyorum, daha bir adım gidemiyorum. Ben çalışan bir insanıydım. Ben eve mahkum kaldım. Ne ihtiyacımı görebilirim, ne maddi, manevi. Ben çokuştayım. Artık kabul edecek vücudumun hiçbir şeysi kalmadı. Yani kim, hiç insanlar bile görenler ağlıyor benim için. Ama köpek sahiplerinin umrunda değilim, olmadım. Korkudan dışarı çıkamıyorum. Dengemi sağlayamıyorum, düşüyorum. Öyle bir korku var ki ölene kadar benimden kalkmaz. Ağrım da bitmedi, bitmiyor.